Allah şöyle buyurur. Yeryüzünde yürüyenler mutmain melekler olsaydı onlara gökten elçi olarak melek gönderirdik. Başka bir ayette ise şöyle buyurur. Peygamber gönderinceye kadar azap etmeyiz. Bilmelisin ki ilahi isimler hakikatlerin verisi olan hal dilidir. İlahi isimler hakikatlerin verisi olan hal dilidir. Duyacağın şeye aklını ver. İsimler nedeniyle ortada bir çokluk bulunduğunu veya isimlerdeki birliğin vücudu bir toplam olduğunu sanma. Böyle bir zanna kapılma diyor. Bu bölümde akledilir hakikatlerin sıralanışını zikredeceğim. Onlar dıştaki varlıkları bakımından değil, nispetler bakımından çoktur. Çünkü Hakk'ın zatı zat olmak bakımından tektir. Bu mevzuyu ilk sohbetimizde, birinci yaptığımız tasavvuftaki temel kavramlar adlı sohbetimizde çok detaylıca anlatmıştık bu teklik mevzusunu. Kendi varlığımız, yoksunluğumuz ve mümkün varlık oluşumuzdan kendisine dayanacağımız bir tercih edicinin gerektiğini biliyoruz. Bunun yanı sıra varlığımız kendisine dayandığımız şeyden farklı nispetler talep etmek zorundadır. Şari o nispetleri güzel isimler diye ifade etti. Böylelikle Şari Teala ilahi varlığın zorunluluğu mertebesinde konuşan mütekellim olması bakımından kendisini bu isimlerle isimlendirdi. O mertebeye başkasının ortak olması mümkün değildir. Çünkü o tek ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. Konu başındaki bu saptama, tesir ve mümkün alemin alemdeki tercihli ilgili açıklamalardan sonra derim ki, isimler isimlenenin mertebesinde toplanıp hakikat ve anlamlarına baktı. Böylelikle kendi ürünleriyle varlıkları birbirinden ayrışsın diye hükümlerinin gözükmesini istemişlerdir. Şimdi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri burada Allahu Teala'nın zati varlığından sonra alemi halk etmesini murat etmesiyle alemi nasıl halk ettiğini detayıyla anlatacak şimdi burada. Alemi nasıl halk etti? Burada tabii bu anda olan şeyler, fakat bunu bir belli bir merhalede mertebe mertebe izah edecek. Önce isimlerinin varoluşu, esmaların varoluşu, daha sonra mümkün varlıkların varoluşunu kademe kademe ne cihetten oldu, nasıl oldu, birbirleriyle ilintileri neler, bunları izah ediyor. Çünkü yaratan ki o takdir edendir, bilen, yöneten, ayrıştıran, var eden, suret veren, rızıklandıran, canlandıran, öldüren, varis eden, şükredilen, kısaca bütün ilahi isimler kendi zatlarına bakmış ve yaratılan, yönetilen, ayrıştırılan, rızıklanan kimseleri görememiş. Bunun üzerine şöyle demişlerdir. İsimler yaratıldı. Allahu Teala ilk önce kendi isimlerini halk etti. Sonra bu isimler Şeyleri göremedi. Yaratılanı, yönetileni, rızıklananı bir varlık göremeyince şöyle demişlerdir. Hükümlerimizin kendilerinde ortaya çıkıp otoritemizin görünmesini sağlayacak dış varlıklar var oluncaya kadar nasıl etkin olabiliriz ki? Böylece dış varlığı zuhur edince alemin kimi ha- hakikatlerinin kendilerini talep ettiği ilahi isimler El-Bari ismine yönelmiş ve şöyle demişlerdir. Umulur ki hükümlerimizin ortaya çıkması ve otoritemizin gerçekleşmesi için bu dış varlıkları yaratırsın. Allahu Teala'nın El-Bari ismine gidip diyorlar ki bu bizdeki bu özelliklerin açığa çıkması için, çünkü mesela e, Hay ismi hayat verendir. Bir hayat verecek bir varlık olması lazım ki e, gereğini yapsın, açığa çıkarsın. Mumit ismi öldüren, e, öldürülecek bir varlık olması lazım ki onu öldürebilsin. Bunun olması için ne yapıyorlar? İlk önce Bari ismine gidiyorlar. Diyorlar ki umulur ki hükümlerimizin ortaya çıkması ve otoritemizin gerçekleşmesi için bu dış varlıkları yaratırsın. Çünkü bizim bulunduğumuz mertebe bizim tesirimize konu olmaz. Bunun üzerine El-Bari şöyle der. Bu talep El-Kadir ismine yönelmelidir. Benden talep ettiğiniz şey Kadir isminin yetki alanına girer. Çünkü ben de onun kapsamı altındayım dedi. Meselenin aslı şuydu. Yokluk halindeki mümkünler horluk ve muhtaçlık halinin diliyle ilahi isimlerden şunu talep eder ve şöyle derler. Yokluk birbirimizi görmekten ve üzerimizde bulunan size ait zorunlu hakları almaktan körletti. Dış varlığımızı ortaya çıkarıp bize varlık elbisesi giydirirseniz bizi böylece nimetlendirmiş olursunuz. Biz de size yaraşan saygı ve hürmeti yerine getiririz. Sizin de bizim bir fiil ortaya çıkmamızla otoriteniz gerçekleşmiş olur. Şimdi bil kuvve ve uygunluk bakımından bizde otorite sahibisiniz. Öyleyse sizden istediğimiz şey bizimkinden daha çok sizin için geçerli bir istektir.
Eyvallah.
Bunun üzerine isimler şöyle der. Mümkünlerin söylediği doğrudur. Ardından o dileği yerine getirmek için harekete geçerler. Konuyu anlıyoruz değil mi? Mümkünler yokluk alemindeyken henüz bu taleplerini dile getiriyorlar. Biz varlığa çıkmamız gerekir ki siz de bizim üzerimizde tahakkuk edesiniz. Açığa çıkarasınız özelliklerinizi. Bunlar da isimlerde diyor ki Allahu Teala'nın isimleri Esma. Evet diyor, mümkünler doğru söyledi. İlahi isimler El-Bari isminin tavsiyesiyle kendisine yönelince El-Kadir ismi şöyle der. Ben El-Mürid isminin ihatası altındayım. Benim üstümde de Mürid ismi var.
İradesi.
Tabi. Dolayısıyla o belirlemeden herhangi birinizi ortaya çıkaramam.
Eyvallah.
Bir mümkün Rabbinden kendisine bir emir gelmedikçe beni bir şeye zorlayamaz. Allah olmasını emrederek kendisine ol dediğinde ise mümkün kendiliğinden beni zorlar. Ben de onu var etmeye yönelir ve o esnada onu yaratırım.
Gidiniz El-Mürid ismine başvurunuz. Belki o tercih eder ve varlık yönünü yokluk yönüne tahsis eder. Bu durumda ben emreden ve konuşan bir araya geliriz ve sizi var ederiz dedi.
Eyvallah.
İsimler El-Mürid ismine başvurur ve şöyle derler. El-Kadir isminden dış varlıklarımızı yaratmasını istedik. O da isteğimizi sana havale etti. Sen ne dersin? El-Mürid ismi şöyle der. El-Kadir doğru söylemiş. Fakat El-Alim isminin sizin hakkınızdaki hükmü hakkında bilgim yoktur. Acaba onun bilgisi sizi dışta var etmeyle mi ilgilidir ki biz de o bilgiye göre varlık yönünüzü yokluğa tercih edelim? Yoksa bunu takdir etmemiş midir? Ben El-Alim isminin hükmü altındayım. Ona gidiniz ve talebinizi ona bildiriniz dedi. Bunun üzerine El-Alim ismine gidip El-Mürid isminin söylediğini ilettiler. El-Alim onlara şöyle der. El-Mürid doğru söylemiş. Benim bilgim sizin dışta var olmanızı belirlemiştir. Fakat edebe uymak lazım. Çünkü bize egemen olan bir mertebemiz vardır. O da Allah ismidir. Dolayısıyla onun katında toplanmanız gerekir. Çünkü orası toplanma mertebesidir.
Cem mertebesi.
Böylece bütün ilahi isimler Allah mertebesinde toplanır. Allah ismi şöyle der. Nedir bu haliniz? Onlar bu durumu Allah ismine bildirir. Allah ismi ise onlara şöyle der. Ben hepinizin hakikatlerini bir arada bulunduran bir isim olduğum gibi isimlenene de delil olan benim.
Eyvallah.
İsimlenen ise kemal ve tenzih niteliklerine sahip olan mukaddes zattır. Ben delili olduğum mukaddes zatın huzuruna girinceye kadar bekleyiniz. Ardından delili olduğu zatın huzuruna girer ve mümkünlerin söyleyip isimlerin hakkında konuştukları şeyi bildirir. Bunun üzerine mukaddes zat şöyle der. Zat, zat olması itibariyle Allahu Teala şöyle diyor.
Vacibül vücut.
Çık ve her bir isme şunu söyle. Bunu Allah ismine söylüyor. Çık ve her bir isme şunu söyle. Her isim hakikatinin mümkünlerde gerektirdiği şeyle ilgilenebilir. Ona yönelebilir. Ben kendim bakımından özü gereği birim. Mümkünler mutlaklığın bakımından beni değil sadece benim mertebemi talep ettiği gibi onları talep eden de ben değil benim mertebemdir. Bakın ne güzel izah ediyor.
Çok acayip bir şey yani. İşte bu müthiş bir olay.
İlahi, ilahi isimler bana değil mertebeye aittir.
Ya işte.
Bir tek el-vahid bir ismi bunun dışındadır. El-varid bir ismi bunun dışındadır. El-vahid sadece bana aittir. Ne bir isim, ne bir mertebe, ne de bir mümkün hiçbir bakımdan o ismin hakikatinde bana ortak olamaz. Allah ismi yanında söylediklerini mümkünlere aktaran el-mütekellim yani söyleyen, konuşan ismi olduğu halde mukaddes zatın yanından çıkmış ve isimlendirilen zatın söylediğini onlara bildirmiş. Ardından el-alim, El-Mürid, El-Kail, El-Kadir isimleri Allah isminin emrini yerine getirmek için harekete geçmiştir. Böylece ilk mümkün El-Mürid isminin belirlemesi ve El-Alim isminin hükmü ile ortaya çıktı. Varlıklar ve ilahi isimlerin eserleri dışta ortaya çıkmış. Felemma, ardından dayandıkları isimlerin gücüne göre birbirlerine musallat olmaya ve bir kısmı diğerlerini ezmeye başlamış. Bakın burada şimdi isimler ortaya çıktı fakat her biri kendi hükmünü icra etmek isteyince bir kaos, karmaşa oldu diyor. Bu durum bir çatışma ve tartışmaya yol açınca şöyle demişler bu sefer. Biz bilfiil varlığımızı mümkün kılan düzenimizin bozulup daha önce bulunduğumuz yokluğa düşmekten endişe etmekteyiz. Böylece mümkünler El-Alim ve El-Müdebbir isimlerinin kendilerine aktardığı bilgiyle dayandıkları isimleri uyarmış ve şöyle demişler. Siz ey isimler, hakkımızdaki hükmünüz kendisine dayandığınız bir önder isim sayesinde belli bir ölçüt ve hükümlerinizin girişikliğini engelleyecek belirlenmiş bir sınır olsaydı hem bizim hem de sizin için daha uygun olurdu. Bir kaos var. Her isim kendi hükmünü icra etmek istiyor. Bir, birbirinin başkanlığında bu olsaydı, bir düzenleyici olsaydı diyor. Söz konusu önder çatışmayla tehlikeye giren bizim varlığımızı koruyacağı gibi sizin de üzerimizdeki etkilerinizin sürekliliğini sağlayabilir. Allah ismine başvurun. Belki size katında duracağınız sınır çizecek birini takdim eder dediler. Yoksa biz yok oluruz, siz de işlevsiz kalırsınız. Tabii mümkünler yok olursa o isimler mümkün olmayınca neyin üzerinde icra edecekler? Hakikatlerini çıkaracaklar.
Zıtlar birbirini götürünce ne olacak?
Tabii ki. Mümkünler bunu söyleyince isimler karşılık vermiş. Çok doğru bir fikir. Hepimizin yararı buna bağlı. Bu işi ancak o halleder. El-Müdebbir ismine başvururlar. O da şöyle der. Bu işi ben hallederim. El-Müdebbir ismi Allah mertebesine girmiş ve Hakk'ın emriyle El-Rab ismine çıkıp şöyle demiş. Allah mertebesinden görüşmesini tamamlayınca geliyor El-Rab ismine şöyle diyor. Mümkünlerin dış varlıklarının sürekliliğini sağlamada maslahatın yerini yerine getir. Bu görev kime veriliyor? Bu düzenleme Rab ismine.
Terbiyecilik.
El-Rab ismi de yapması emredilmiş işte kendisine yardım edecek iki tane vezir edinir. Birincisi El-Müdebbir, diğeri ise El-Mufassıl ismidir. Allah şöyle buyurur ayette. İşi yönetir, yani tedbir eder. Ayetlerini ayrıştırır, yani tafsil eder. Umulur ki Rabbinize kavuşmaya inanırsınız. Ayette böyle geçer diyor. Rabbiniz çatışmanızı engelleyecek önder isimdir. Allah'ın kelamının ne kadar hikmetli olduğuna dikkat ediniz. Burada lafız işin kendiliğinde olması gereken duruma uygun olarak gelmiştir. Er-Rab diğer isimler için bir takım sınırlar belirlemiş, alemi ıslah etmeleri ve hangisinin daha iyi amel edeceğini sınanmak için bir takım prensipler saptamıştır.
Allah bunu iki kısma ayırdı. Biri hikmet kaynaklı siyaset diye isimlendirilen kısımdır. Allah onu insanların büyüklerinin yaratılışına aktardı. Bunu hikmet kaynaklı siyaset kısmını insanların büyüklerinin yaratılışına verdi diyor. Bu sayede onlar kendilerinde bulundukları bir güç vasıtasıyla her şehir, bölge ve iklimin mizaç ve doğalarının gereğine göre sınırlar belirlemiş ve yasalar saptamışlardır bu kişiler. Çünkü söz konusu insanlar hikmetin gereğini bilirler. Bu yasalarla insanların malları, canları, aileleri, ırzları ve nesepleri korunur. Onlar bu yasalara nevamis, yani namusun çoğulu, nevamis diye isimlendirdiler. Anlamı ise iyiliği sağlayan sebepler demektir. Çünkü namus terimsel olarak iyiliği getiren şey demektir. Bunun karşıtı ise casus, kötülüğün kaynağı hakkında kullanılır. Bunlar hikmete dayanan yasalardır. Akıllı insanlar indirilmiş ilahi bir şeriatın bulunmadığı hususlarda bu yasaları farkında olmadıkları bir yönden Allah'tan gelen bir ilhamla alemin maslahatı, düzeni ve irtibatı için ortaya koymuştur. Yasaları koyanlar bu yasaların Allah'a yaklaştırıcı olup olmadığı ya da cennete veya cehenneme ya da ahiretle ilgili bir yere ulaştırıp ulaştırmayacağı hakkında bir bilgiye sahip değildi. Ancak ilahi olarak kendine verilen, özüne verilen bir sırla bu yasaları koydular yani. Allah'ın sünnetullah kanunu. Onlar ahiret diye bir şey olduğunu, ölümden sonra doğal cisimlerde bedensel bir dirilişin gerçekleşeceğini, yemenin, içmenin, giyinmenin, cinsel ilişkinin ve sevincin bulunduğu bir yer ya da azap ve acıların bulunduğu bir yer olduğunu da bilmiyorlardı. Çünkü onlara göre böyle bir şeyin varlığı ve yokluğu mümkün olduğu gibi onlar iki mümkünden birini tercih ettirecek kanıta sahip değildi. Onlar sadece bir ruhbanlık icat etmişti. Binaenaleyh onların koyduğu yasalar sadece bu dünyada iyiliği sürdürmek esasına dayanıyordu.